Paşa, senin adın Paşa. Paşam gel, barbunya vereceğiz sana, gel. Gel. Yere dök, ondan yiyemez paşam ya.
Bir fotoğraf çeksene sadece.
Yere. Dur. Gel ye ye. Yemeğini ye paşa. Havalar düzelsin geleceğim yine mangal yaparım sana orada. Ormanda her geldiğimde beslediğimiz Paşa adındaki tilkimiz. Gelirken yedirmiştik paşayı. Dönerken yine önümüzü kesti. Paşa doydun mu? Ye paşam ye. Biz varken sana bir şey olmaz paşam.
Gel.